15 dakikalık daha gecikme olacağı bilgisi geldi, paylaşıyorum.
Şükrederek kumpas
Şunu bilmenizi istiyorum değerli kardeşlerim, değerli yoldaşlarım, bu sektörün bir mensubu olarak söylüyorum. 1977 yılında ben şehirler arası otobüsçülük yaptım. 2 tane otobüsüm vardı. O dönemlerdeki zorluklarla bu dönemi şöyle gözümün önüne getirdiğimde nereden nereye geldiğimizi görüyoruz. Bir isim yazdırıyorduk. Firma ismi. Topkapı'daki garaja gidiyoruz. Rotasyona tabi tutuyorlar. Efendim bir gün Ağrı, bir gün Erzurum, bir gün Isparta, her yere gönderiyorlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Haftada bir gün böyle verimli bir iş var. O zaman diyorlar ki hacı sen, babamdan, hacı sen otobüs yok filanca yere git. Ya bir gün iş yapacağız. Dolu bir sefer var, onda da nöbete. Sonunda bir yandan da kaptanların afrası tafrası yok, bana niye o sigarayı aldın, ben onu içmediğimi bilmiyor musun? Ya bunları yaşadım, birebir yaşadım. Artık burasına gelmiş bizim rahmetlinin, oğlum dedi ya, beni bu işlere nereden soktun be kardeşim dedi ya. Ne güzel hayatım vardı. Yani sektör, köklü bir sektör, çok önemli işler ifa ediyor. Sektörün değişen ulaşım şartlarına, iş yapma şekline göre kendini yenilemesi lazım. Bu herkes için geçerli.
Değişimi okuyamayan geleceği inşa edemez. Mutlaka değişimi okumamız lazım. ÖTV'si kaldırılmış yakıt veriyor. Bunu gündeminize almayın. Böyle bir şey yok. Başka işlere bakalım. İnşallah büyük kaynaklara erişiriz. Refah seviyemiz çok ileri gider. Madenlerimiz yahut doğal zenginliklerimiz artar. O zaman bunları da düşünebiliriz. O zaman zaten ihtiyacınız da olmaz. Bu sigorta işi konusunda çok haklısınız. Yerden göğe haklısınız. Bu konuda bir çalışma başladı. Bu işi bir düzene, intizama sokacağız. Geçen hafta bunun kararını aldık. Yani ne tür iyileştirme yapılabilirse bunların hepsini yapacağız. Yani trafik sigortasıyla kasko birleştirilebilir. Bu da bir çözüm. Kapsamla ilgili bir takım sıkıntılar var. Yani primleri arttıran kapsam. Kapsam tekrar gözden geçirilecek. <clears throat> Ona göre makul bir çözüm üretmeye gayret edeceğiz.
HGS, OGS'lerle ilgili ne aşamaya gelebildik Sayın Bakan?
O işler düzeliyor. Bir sorun yok. Şöyle sorun vardı, artık bundan sonra olmayacak. Çünkü yeni yasal düzenleme yapıldı. Artık cezalar uzak mesafelere göre değil, ne zaman olursa olsun gittiği mesafeyle sınırlı olacak. Bir. İkincisi, geçer geçmez hemen SMS'le uyaracak. 12 gün süre verecek. Bu süre içerisinde öderse yine cezalı sayılmayacak. Bankalarla, kredi kartlarıyla da geçiş yapılacak. 500 bin tane usulüne uygun olmayan HGS kuponu var. Yanlış yere yapıştırılmış, içindeki bilgiler tahrif olmuş. Onları da geri alıyoruz, düzeltiyoruz. Birkaç tane de geçişlerle ilgili Altta o algılama cihazları ile ilgili sorun var. Onlar da düzeliyor. Ve diyelim ki 2016'nın cezaları yılda 4 sefer topluca bildirilecek. Bir sonraki seneye kalmıyor. Böylece artık sıkı takip alıyoruz ve işi çözüyoruz.
Yumak büyümeyecek.
İstanbul'a ilgili Maltepe şeyde açıklama yaptı. Bugün gazetelerde düştü. O yüzden müsaade edin de program ederiz. Kanal İstanbul içinde bir şey var mı?
Benim yok.
Yok. Kanal İstanbul'u çünkü dün mecliste 3 kere basın mensubu arkadaşlarınız sizin için sordular. 3 kere de anlattılar. Arkadaşlar bu sefer müsaade edin. İzin isteyelim. Programımıza geç kaldık. Çok özür dileyelim bu sefer. Oldu mu?
Peki. Yani başka bir şey yoksa.
Tamam. Ama Kanal İstanbul için hakikaten geçecek. 5 dakika geçecek.
O zaman yukarı insanları yönlendirin.
Arkadaşlar biraz seyri alalım. Ne yaptınız?
Teşekkür ederim uyarınız.
Bu sene bitecek.
Buradan özür dilerim. Şöyle geçebilir miyim? Özür dilerim.
Gel gel oraya.
Dışarıda Sayın Bakanım tablosunu alacak mı?
Yok yok. Ama çok mu soğuk oradaki? Ne bileyim ya. Ben yapmadım. Kendisi değil.